Uzun tabii Sinan Ateş suikastını konuşacağız, son gelen açıklamaları, ama biliyorsunuz bugün RTÜK iki ceza daha verdi bize Necdet Bey. Biz artık bu cezaları gözün üstüne kaşın var cezası olarak <laughs> tarif ediyoruz.
Evet.
Çünkü ne yapsak, kaşımızı bile oynatsak ceza kesilir halde buluyoruz kendimizi. Siz nasıl adlandırırsınız, tarif edersiniz bilmiyorum.
Ya denir yani Türkiye'de artık olan bir şeye ya bu kadarı da olmaz diyebilecek pozisyondan çıktık.
Hı. Hı.
Yani Halk TV, alternatif medya bu noktada yeterince nasibini alıyor.
Evet.
Bu siyasal iklimle ilgili bir iş tabii. Yani siyasal iklim mi iktidar gerince doğal olarak da bütün kurumları kendine benzetmiş durumda.
Hı hı.
Yani normal radyo televizyon üst kurulunun başka bir tavrı olması lazım.
Hı hı.
Bir bağımsız tavrı olması lazım. Basın İlan Kurumu'nun keza benzer bir şey olması lazım.
Hı hı.
Ya bu cezalar tabii ki yani o anlamıyla hukuksuz. Bu cezaların kuşkusuz yani bir takım şeylere uydurulmuş olsa da toplum vicdanında kabul edilir bir yanı yok. Ama siyasal iklimden bağımsız düşünebilme şansımız yok ve maalesef görünen o ki seçime kadar Halk TV ceza almaya devam edecek dersem, yani bu bir temenni değil kuşkusuz ama mevcut resmi görmek açısından önemli.
Hı.
Ya bu tabii şöyle, burada bir tek tehlike var, alışkanlığa dönüştü. Yani toplumsal refleksin büyümesi lazım. Yani sonuçta RTÜK üyesi CHP temsilcilerinin yaptığı açıklamalar var, yaptığı raporlandırmaları var.
Hı.
Faruk Bildirici'nin raporlandırmaları var. Raporlandırmalara baktığında sonuçta en azından son bir yılı bile de kriter aldığımızda alternatif medya diyebileceğimiz Halk TV gibi, Tele1 gibi, KRT gibi televizyonlara ciddi cezalar kesildiğini ve cezaların ezici bir bölümünün burada olduğunu görüyoruz.
Hı.
Benzer bir uygulamayı Basın İlan Kurumu'nda görüyoruz. Benzer bir uygulamayı yine yazılı basında kamu bankalarının ilan vermemesinde görüyoruz ki bu görsel basında da var.
Hı hı.
Yani burada şöyle bir şey var. İlk cezalar geldiğinde toplumsal tepki ve siyasi partilerin tepkisi daha yüksek tondaydı. Şimdi tehlike şu, bu ton düşmeye başladı. Oysa tonun yükselmesi lazım.
Evet, yani o şeydir, bir etki tepki, yani bir şey ne kadar çok yaşanıyorsa, ne kadar sık yaşanıyorsa bir o kadar alışmaya başlıyor.
Evet.
Yani insan davranışı, toplum davranışı ama işte bunun olmamasını sağlamamız gerekiyor.
Olağan görmeye başlıyorlar.
Bunu kırmak gerekiyor.
Evet.
Hiç şaşırmasak da artık hani olağanmış gibi görsek de sanki bir şeymiş gibi, ilk kez yaşanıyormuş gibi, mış gibi yaparak, değil mi?
Tam onu söylemek istiyorum.
İlk günkü tepkiyle devam etmek lazım.
Yani onu yapmazsak yani bu şöyle bir şeye dönüşüyor.
Hı hı.
Yani iktidar da bir ciddi bir toplumsal tepki olmadığını görüyor ve ona göre davranıyor.
Evet.
Bir de iktidarın isteği çok net zaten. Farklı seslerin olmasını istemiyor. Yani her alanda, siyasette de böyle düşünüyor. Medyada da böyle düşünüyor. Bunun önü açılmış olacak. Ya burada da tabii siyaset yapıcılığı işin doğrusu sivil toplum örgütleri, sendikalar gibi kurumlardan daha çok kime geçmiş durumda? Siyasi partilere geçmiş durumda. Siyasi parti genel başkanlarının Bu noktada toplumsal muhalefeti ya da hadi bu işte en azından toplumsal vicdanı harekete geçiren bence yüksek tonda, yüksek sesle çağrılar yapması gerektiği kanaatteyim. Öbür türlü iş şuraya doğru gidebilir mi?
Evet.
Yani daha önce de sizin programlarda da tartışıldığı için biliyorum. Ben de bu konuda zaman zaman yorumlar da yaptım. Yani televizyon kapatmalara kadar gidebilir mi? Yani gitmemesi için neden var mı? Tersten sorduğumuzda yani neden yok gibi gözüküyor.
Evet, öyle de sorulabilir.
Çünkü iktidar açısından hukuk artık kendisi nasıl bir çerçeve çiziyorsa ona uyarlanmış bir şeye dönüşmüş durumda. Yani yapılması gereken bu işi alışkanlığa dönüştürmemek.
Evet. Sevgili Selcan, siyasetin